İyi günler arkadaşlar. Ben Kahramanmaraş Ölçme Değerlendirme Merkezi'nden Mehmet Çelik. Bugünkü eğitim videomuzda okuma çizgisinin arasında boşluk olan optiklerin nasıl OMR oluşturacağımızı ve OMR oluştururken nelere dikkat edeceğimiz hakkında kısa ve öz bilgiler vereceğim. Öncelikle MarkReader programımızı açıp Mark Design bölümünden optiğimizi tarattıralım. Bizim elimizdeki cihaz Sekonic 6500 hibrit bir cihazdır. Cihazımız optiğimizi taradı ve önümüze gelen optik bu şekildedir. Burada görüldüğü gibi Mark Time Marker, yani okuma çizgisi dediğimiz bu çizgilerin arasında boşluk vardır. Normalde ki optiklerde bu çizgi birden başlar, sona kadar ilerler. Ama ki bazı optiklerde böyle eksik çizgiler var ise bunların OMR'sini oluştururken bazı hususlara dikkat etmemiz gerekmektedir. Öncelikle böyle bir optiğiniz var ise elinizdeki optiğin buradaki time marker, yani okuma çizgisi sayısını sayın. Bizdeki bulunan sayı 31 tane çizgi bulunmaktadır. Burada bulunan çizgilerin sayısı eğer şurada ön okuma çizgisinde 31 yazıyorsa optiğiniz doğrudur. Farklı bir sayı çıkıyorsa optiğinizde basım hatası vardır. Optiğinizi kontrol edin. Burada gelip şurada gördüğünüz kareler burada kontrol amaçlı koyulmuş karelerdir. Şurada aşağıda da bir işaret bulunur. Bunu da kontrol amaçlı olarak algılattırabilirsiniz cihazınıza. Şimdi buraya gelip şuradaki çizginin karenin içerisine tıklayıp buraya kontrol kontrol 1 diyorum. Burada kontrol 1 dediğim zaman şurada önemli olan husus başlangıç satırı. Başlangıç satırı şu an birden başlıyor ve burada da çizgi bulunduğundan dolayı birinci satırın birinci çizgisini algılar. Bitiş satırı da 1 olduğu için, yani şu arada olduğu için bunun şu kareyi görecektir. Buraya kontrol olduğu için ben buraya K düzen barkod uzunluğuna K diyorum. Düzen seçeneklerinde otomatik olarak GA seçeneğini seçer. Buradan tamam dediğim zaman aşağıdaki pencere bilgisine oluşturmuş olduğum optiğin bilgisini aşağıya yazar. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi öğrencinin opak kodu bulunmaktadır. Opak koduna gelip şuradan aşağıya doğru çektiğimde bana pencere bilgisi gelecektir. Lakin burada dikkat etmemiz gereken en büyük hususlardan birisi, şimdi burada alanı ismini veriyorum.
Başlangıç satırı 5 diyor. Lakin bizde 5'e kadar çizgi yok. Çizgi bulunmadığı için burada algılayacağı alan 2 olmalıdır. Çünkü eğer 5. satırı kendisi otomatik olarak algıladığı 5. satır normalde çizgili olan satırları algılıyor. Ama burada çizgi olmadığı için burada biz başlangıç satırını 2 olarak düzeltiyoruz. Çünkü bizimki burada birinci çizgi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani burada 11 çizgi olarak hesaplattırmanız gerekiyor. Okurken de düzeneyi bu kendisine göre ayarlayacaktır. Burada başlangıç satırı 2, bitiş satırı ise şuradan 2'den başladı. Burası birinciydi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada ise bitiş satırı 11 olarak belirtiyoruz. Burada bitiş satırını 11 olarak belirttiğimizde direkt olarak 2 ve 2'den sonra şu ara boşluğu atlayacak. Buradan direkt şu ara boşluğu atlayıp buradaki düzeni yukarı çekecektir. Şu alanları daha önceki dersimizde ne işe yaradıklarını bahsetmiştim. Düzen barkod uzunluğu ise burası sayı hanesi olduğu için kendisi otomatik olarak algılamakta ve tamam dediğimiz zaman direkt dediğim gibi şu an bizim barkod opak kodunu direkt olarak ikinci satıra kendisi otomatik olarak çeker. Burada cihaz okuma yaptığı zaman şu alanı görmeyecek. Bu alanı görmeyip geçtiği zaman direkt olarak ikinci satırda, yani şu alan şuradan başlıyormuş gibi görüp okuyup bilgisini bize verecektir. Daha sonra aşağıda bulunan test kodu bölümüne gelip aynı şekilde sıfırdan başlayıp şu şekil taradığımızda buraya alan adına test kodu diye belirtiyoruz. Aynı şekilde şimdi bu arada 11. satırdaydı. Şimdi bu arada şuraya kadar boşluk bulunmakta. Cihaz otomatik olarak 20'den başladı diyor. Ama lakin biz 20'den başlatmadık. Bizim arada boşluk olduğu için başlangıç satırı 11 buradan başlayacak. Buradan başlayacak. Bitiş satırı ise yani şurada 20'den şurada 29'a kadar, yani 9 hane ilerlemiş. Pardon. Başlangıç satırı 12 olacak. Çünkü 11'de bitti. Şurada 11'de bitti. 12'den başlayacak. Şurada 12'den başlayacak. Burada ise bitiş satırı 9 ilerlediği için 21'de bitirecek. Buraya da aynı şekilde düzeni otomatik olarak tanır. Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi diğer sütunun bitiş noktasından tekrar olarak devamına başlatır.
Öğrencinin cevap bölümüne geldiğimizde şurada A'dan başlatıp E'ye kadar seçip seçeneği aşağı doğru mouse'un orta topuyla aşağı doğru indirip bıraktığımızda alanın adını hangi derse aitse, kimya dersine ait, buradan görüp aynı şekilde 12. satırdan başladı. Yani burada 20 diyor ama biz sayıyı saydığımız zaman şuradan aşağı doğru saydığımız zaman 12. satırda başladı. Ve bitiş satırı, yani şuradan 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Burada ise bitiş satırı 31 olacaktır. Satır aralıkları, sütun ve şu diğer alanlarda daha önceki derslerde ne işe yaradıklarından bahsetmiştim. Tamam dediğimiz zaman direkt olarak gördüğünüz şekil bunun alt, şu opak kodunun alt kısmının çizgisinden başladı. Daha sonra öğrenci sınava girmedi bölümünü eğer okutturmak istiyorsanız tıklayıp burada şuradaki satır aralığını seçip, yani burada hangi alanda ise zaten kendisi 28 olarak gösteriyor. Biz buradan sayıp burada 11'di. 11'de 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani 28. satır burada 20'ye denk geldiği için başlangıç satırı 20, bitiş satırı 20. Herhangi bir ayarlarında değişiklik yapmadan buraya girmedi ve uzunluğa da G diyoruz. Tamam dediğimiz zaman direkt olarak bak G işaretini aynı hizanın üstüne attı. Eğer kontrol alanı bırakmak istiyorsanız kontrol alanında isterseniz yan kontrolleri, isterseniz son kontrolü yapabilirsiniz. Ben son kontrolü yapıyorum. Buraya tıkladığımda kontrol, kontrol, son diyorum ve başlangıç satırı 31, yani sondaki satırın 31. hanesi olduğu için burada bitiş satırı da 31 olduğu için direkt olarak buna da K dediğim zaman otomatik olarak buraya atar, aynı hizanın üstüne çeker ve buradan başlatır. Yani şurada gördüğünüz son hane 31. satır ve bu şekilde kaydeder. Düzeneyi bu şekilde kaydettiğimiz zaman kaydet diyoruz. DYK kimya OMR olarak kaydediyorum. Ve kaydettiğimde direkt olarak sistemimize kaydetmiş bulunmaktadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.